16 günlük tedavisi boyunca neler yaşadığını anlatan Ural, canlı yayında şunları söyledi: Ne zor iş ya. Gerçekten yaşadığıma kendim inanamıyorum. Her şey yolunda gibiydi, bir anda kötüleştim. Allah razı olsun sevenlerimizden, dualarını eksik etmeyenlerden. Bu kadar sevildiğimi bilmiyordum. İki doz aşı yaptırdığını da vurgulayan Ural kesme işareti iyi ki aşı yaptırmışım dedi ve Covid belirtileri devam ediyordu. Kendimde bir anormallik hissettim. Ateşim hiç düşmedi. Muhakkak tomografi çektirin. Benim sürecim tomografiyle başladı. İyi ki çift aşılıyım. Benim kanımda çok fazla enfeksiyon çıktı. Tedbir amaçlı kalıyorum diye düşündüm ama o gece benim değerlerim uçmuş. 3 gün çok zorlandım. Hastanede 6 gün kaldım ama yaşadıklarıma inanamadım. Perşembe günü taburcu oldum. Bu kadar zaman geçti gibi de gelmiyor bana, 3 gün gibi hissediyorum ama bakıldığında 16 gün sürdü. Herhangi bir kronik hastalığım yok. Sağlığıma da dikkat ederim ifadelerini kullandı. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.